Şimdi saat on bire geliyor. Birazdan yatacağım. O yüzden kendime çok ağır şeyler yapmak istemedim. Böyle bir çorba ve kahvaltılıklarla idare edeceğim. Öğlenden beri bir şey yemedim çünkü.
Evet, Muğla Gürçam Ormanları diye bir yer varmış. Oraya geldik. Didim'de bulunuyor burası. Yani gidiş yolu çok güzel. Bakalım göreceğiz. Bir on kilometre mesafem varmış. Şimdi şu muhtemelen karşıdaki ağaçların altına geçeceğim. Yol burası. Manzarayı güzel görünce çekmek istedim. Şöyle bir deniz kenarından yoldan gidiliyor. Vallahi manzaraya, ortama bayıldım. Çok güzelmiş. Evet, burada bir yer arıyorum kendime. Giriş tarafları bayağı kalabalıkmış. Ben böyle yolun sonuna kadar gittim. Özel mülk çıkıyor. Sahibi orada değilmiş. Ee, kalanlara müsaade edebileceğini söyledi ama tabii izin almadan kalmak istemedim. Ee, konuşamadık kendisiyle. Yarın sabah gelecekmiş. Belki yarın konuşurum. Şimdi böyle bir yer arıyorum kendime ya. Manzara çok güzel. Deniz süper. Bakalım. Şimdi giderken burayı gördüm. Denizin rengine bakın, muhteşem. Tertemiz. Şimdi bir yere park ettim. Tabii ki de dar bir alana böyle yüz tane manevra yaparak girdim. Tam iki ağacın arasına koydum arabayı. Yer güzel. Şöyle.
Direkt buradan suya ulaşabiliyorsunuz. Biraz dar oldu burası ama idare edeceğiz bu gecelik. Şimdi şu güzel manzarada her yer sigara izmariti, çöpler, möpler, bir sürü şey var. Önce bir etrafı temizleyelim. Başlıyoruz. Evet, yine bir poşet topladık. Bunlar da benim sağdan soldan topladığım çöpler. En yakın tenekeye atacağız. Al bakalım, gel. Al bakalım. Yiyecek mi, beğenecek mi? Bir bak bakalım. Zayıflamışsın sen be ya. Evet. Al bakalım bunu da. Hoppa. Gel bakalım. Al. Atla. Şimdi kahvaltı hazırlıklarına başladım.
Evet arkadaşlar, şimdi Gürçam Ormanları diye bir yere geldim. Sezon açılmadığı için ve hava daha soğuk olduğu için çok kimse yok. Dolayısıyla istediğim yerde kalabiliyorum. Her yer boş. Taş çatlasın bu bölgede on kişi falan kamp yapıyordur. Muhtemelen sezon açıldığı zaman ya da havalar ısındığı zaman buralara giriş yasaklanır. Çünkü ormanlık bölge. Biraz da tabii bakımsız kalmış. Yani deniz kenarları denizin getirdiği çöplerle dolmuş. Ben böyle bir yere yerleşmiştim. Gayet güzel. Rüzgar biraz çıktı. Akşama doğru dinecek rüzgar. Vallahi bekliyorum. Deniz suyu sıcak. Çok kötü değil. Ama rüzgar üşütür diye ee, vazgeçtim. Akşam üzeri gireceğim denize. Şimdilik durumlar bu şekilde. Bu akşam salçalı makarna var.
Burada gün batımları hakikaten güzel duruyormuş. Şöyle manzaraya bakarsanız gerçekten çok iyi bir ortam oluştu. Gerçekten çok güzel bir yerde iki gün geçirdim. Bugün dönüyorum. Yani hiç dönesim yok buradan. Bıraksanız valla aylarca burada yaşarım. Ama bugün dönmeyi planladım. Suyu ona göre harcadım. İşte erzaklar ona göre. Bu yakınlarda da hiç su, market, ıvır zıvır hiçbir şey yok. Dolayısıyla bugün dönüş. Dönmesem bile en kötüsü başka yere ya da ikmal yapıp tekrar geri gelmeniz gerekiyor. Ben döneceğim Bandırma'ya.
Şimdi toparlanıyorum. Burada masaları ve sandalyeleri taşıyordum. Bunları yükledim. Ayrıca bu arabada da akü, invertör ve e, güneş paneli var. E, geceleri aydınlatmayı karavanın aküsü bitmesin diye bu arabadan kullanıyorum. Dışarıya aydınlatma takıyorum. Ne bileyim modemi buraya takıyorum falan. Biraz karavanı rahatlatıyorum elektrik konusunda. Karavanı da toparladım. Gelirken bayağı bir içeride malzeme düşmüş. Şimdi her şeyi sağlamlıyorum. Tüp var. Tüpleri kapatacağım. E, çünkü e, dedektör buraya yanaştığımda uyarı veriyordu. Muhtemelen masa e, ocağın üstüne düştü ve gazı açıldı. O yüzden e, gaz alarmı çalışıyordu içeride. Şimdi her şeyi sabitledim. Masayı ters çevirdim. İşte her şeyi kapattım. Çünkü yolum uzun. E, hiçbir şey yıkılmasın istiyorum. Bunu yeni aldım arkadaşlar. Bu karavanın atık su yeri yok. Ee, yani direkt dışarıya atık suyu boşaltıyor. Atık su derken lavabo suyundan bahsediyorum. Ee, ben de böyle bir şey aldım. Buraya artık akıtacağım. Sonra işte bir e, tuvalete dökeriz bunu. Yani tüplerin vanasını buradan kapatalım. Tüpü de kapatalım. Ne olur ne olmaz. Ben ısıtmayı e, ve ocağı bu tüple sağlıyorum. Bayağı da az yakıyor. Bayağı da uzun süre gidiyor. Ne olur ne olmaz kapatıyorum. Buzdolabı açık kalsın sadece. Suyumuz da bitti. Yola çıkmaya hazırız. Evet, Gürçamlar Ormanı'ndan ayrılıyorum. Burası hakikaten çok güzel bir yer. Muhakkak tekrar geleceğim. Sessiz, sakin, kimse yok. Doğası süper, denizi süper. Kamp için aradığınız her şey var yani. Karavanla dönemediğim için biraz ileriden döndüm. Şurada kalıyordum. Yerim de çok güzel.
Şimdi arkadaşlar tam dönüyordum. Duydum ki Bandırma'da bayağı bir fırtına varmış. Hiçbir iş yapılmaz. Ben de bir gün daha burada kalayım dedim. Didim Akbük'e geldim. Şöyle bir yer buldum kendime. Bu gece burada geçireceğim. Yarın sabah yola çıkacağım bakalım kısmetse. Hava bozuyor. Bir iki saat yağmur var galiba. Bakalım. Dolu başladı. Gök gürlüyor. Yağmur sonrası hava süper oldu. Rüzgar dindi. Denize bakın. Bu akşamın menüsünde melemen var. Yağlar sağa sola sıçramasın diye tavayı böyle sarıp sarmaladım bana iz çıkmasın diye. Bu aparat çok güzel oluyor. Hem rüzgardan da koruyor dışarıda, hem de böyle mutfağınızın temiz kalmasını sağlıyor. Eğer zaten hani karavanda böyle ipin ucunu kaçırırsanız pislik konusunda işin içinden çıkamıyorsunuz. O yüzden ne kadar az e, dağınıklık, pislik o kadar iyi.
Ben de böyle bir şey yaptım. Az önce rüzgar çıkmıştı. Şimdi e, hava durulmuş. Ben de karavana girmiştim. Şimdi tekrar dışarı çıktım. Vallahi güzel bir manzara oluştu şimdi. Akbük'ün tam karşısına kurulmuşum herhalde. Karavanın manzarasına bakın. Şehir. Tam karşısındayım. Acayip sinek var ama bu bölgede. Işıktan da görüyorsunuz. Güneş batarken de inanılmaz üşüştüler. Vallahi karavanda muhakkak sineklik bulundurmanız lazım. Şuraya bakın. Evet, bugün döneceğim için hızlıca bir kahvaltı ediyorum. Sadece simit ısıtacağım. Klasik yumurtalar, demleme çay, domates, peynir, o kadar. Sonrasında hızlıca yola çıkıyorum. Evet, şimdi burada kaldığım yerden çıkıyorum. Artık dönüş Bandırma. O yüzden erken toparlandım. Çöpleri yine topladım. Bir konteynere atarım. Her şeyi kontrol ettim. Elektrik, tüpleri kapadım. Camlar, kapılar, kilitler hepsi tamam. Manzara süperdi. Kaldığım yer süperdi. Bu geldiğim yerlere muhakkak tekrar yine geleceğim. Kısmet, görüşürüz bakalım. Yoldan videolar atarım. Burayı çok sevdim gerçekten ya. Evet arkadaşlar, tatlı suya geldik. Görüyorsunuz buralar kapalı ve yolda inanılmaz rüzgar vardı. Acayip zor geldim. Evet, birazdan park edeceğim karavanı da.